Merhaba arkadaşlar. Bugün size farklı bir kuşbaşı lezzeti sunacağız. Folyoda kuşbaşı. Bunun için malzemelerimiz soğan, sarımsak, tuz, karabiber, biraz da tuz, pul biber. Biz bunu biraz önce kebabımıza attık. Tuzumuzu serpiştiriyoruz. Karabiberimizi serpiştiriyoruz. Ve kebabımız da burada. Bu piştikten sonra sadece mühürlüyoruz.
Yoğun hafiften mühürlüyoruz.
Mühürledikten sonra folyomuza saracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kebabımızı alıyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz.
Gelemiyor, beni alsana kucağına.
İyice sosunu yapıyoruz. Alacağım babacığım şimdi seni kucağıma. Bunu buladıktan sonra arkadaşlar bunu bu şekilde sarıyoruz. Evet abi. Şöyle yap abi. Şunu şöyle.
Hadi hadi indir.
Bunu büke büke. Şöyle büke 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 abi.
İndir. İndir bunu.
Katlaya katlaya. Çok sıcak değil mi abi? Mangalımıza atıyoruz arkadaşlar.
İndir.
Arkadaşlar aldığımız alüminyum folyoda aynen kendi işini kendin yapacaksın böyle.
Al ye yok. Türkiye'ye marineyi öğretecek.
Baba ben de yapacağım, bana da ver ondan.
Gel yap oğlum inşallah.
Lezzet patlaması ette nasıl yaşanır onu göreceğiz.
Marine o yapıyor.
Kuru kuru pişir, al önüne koy ye yok. O devri bitireceğiz. Marineyi güzel yapamayan,
Kuru kuru pişir mangal yan. Kuru kuru pişir mangal yak.
sosunu tutturamayan, etin olağanüstü lezzetini dışarıya
<laughs>
Bana mı çekiyorsun?
çıkaramayan artık kebapçıyım diyemeyecek.
Beni mi çekiyorsun baba?
Evet seni çekiyorum bak.
Daha
Yağız burada.
Kuru kuru mangal, kuru mangal, kuru kuru mangal, kuru mangal.
yükseliyor artık.
<laughs> Arkadaşlar folyomuzu bir kat daha sardık ki suyunu az akmaması için suyunu içinde hapsetmesi lazım arkadaşlar. Bu şekilde hararetli bir şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu mükemmel ziyafeti şimdi bu buluşun asıl sahibi Barış abiye emanet ediyorum. Abi,
La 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 la.
evet, fikir babası Barış Aksözcü.
Allah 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 Allah. Of of of. Bundan sonra kuru kuruya kebap yemek yok.
Aman Allah'ım, pamuk gibi duruyor abi ya, pamuk gibi.
Müthiş. Pamuk pamuk hamur hamur.
Bu niye var ya, keyiften üç gün yatamazsın ki.
Hı hı. Şöyle. Mamutti'nin mutfağı.
Bunun tadımını
Aman Allah'ım, of mükemmel ya. Mükemmel.
bir gurme olarak ilk ben de yemek.
Bir de sen bir tat bakayım bakalım.
Bu daha da olması lazım bunun.
Sayın Gurme Sena.
Hmm.
Gel lan buraya, kaçma.
Oo, gurme sen ha.
Ne kadar elim var.
Ben yiyeceğim.
Sert olmuş.
Oğlum terliğini ters giymişsin. Buradan gördüm.
Ben yiyeceğim.
Sen de mi yiyeceksin?
Hı hı.
Ye bakayım.
Ben tut yemedim mi?
Al.
Dur. Hadi bakayım sen de ye.
Hı, telefonu.
Nasıl Barış abi?
On numara beş yıldız.
Ben yemedim, telefonu
Afiyet olsun.
Marinesi, sosu içinde.
video çekeceğim.